Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Nisan Perşembe günü akşam dokuz buçuk sularındayız. Gümüş kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünkü konuştuğumuz noktalara bir bakarsak ons gümüşte canlanma var demiştik ama bu sefer dolara dikkat e, diye başlık atmıştık ve bunun özetinde de şunları yazmıştık. Evet, özet kısmında ons gümüşte toparlanma var. yirmi üç nokta sekiz şimdilik destek oldu. yirmi dört buçuk çok önemli. Yarın ve cuma günü kırılıp kırılmayacağına bakacağız. Yükseliş trendi yirmi dört buçuk dolarda başlayabilir demiştik ve gerçekten de bu noktadan başladığını birazdan siz de göreceksiniz. Gram gümüşte yatay yükseliş hareketi devam ediyor. altı kırk altı üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye yazmıştık. Şimdi ons tarafından yine başlıyoruz grafiğe. E, grafiğe şöyle bir baktığımızda birazdan e, büyük resimdeki formasyonları çizeceğim ama yine Twitter sayfamızda paylaştığımız bir grafik vardı. Onu göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, şöyle bir grafik var. Ons e, gümüş grafiğinde yirmi beş nokta iki dolar acaba sekiz Nisan'a kadar görülür mü diye bir senaryo çizmiştik. Burada öncelikle yirmi dört nokta beşin kırılmasıyla beraber hareketin yukarı doğru giderek bu yeniden alçalan kamanın üst noktası yirmi beş nokta ikiyi test edebilir mi diye böyle bir grafik paylaşmıştık. Ve buradaki grafiği tekrardan çizersek daha iyi anlamanız için kanalımıza yeni gelen dostlarımız için de tekrardan çizelim. Evet, burada üstten gelen direnç ve alttan da birleştirdiğimiz destekleri oluşturursak şu şekilde biraz daha bunu yukarı kaydıracağız. Evet, gayet iyi. Rengini de sarıya boyadık mı tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi burada bizim direnç noktalarımız burası bir, iki, üç. Bakın destek noktalarımız bir, iki, üç. Ve Twitter sayfamızda paylaştığımız gibi bir, iki, üç altta, üç üstte ve dördüncü üst noktamızda acaba burada bir yerde oluşur mu? Ve buranın da yirmi beş nokta iki olma olasılığından bahsetmiştik. Ve bunu da Fibo ile desteklemiştik arkadaşlar. Fibonacci ile desteklediğimizde karşımıza yirmi beş nokta ikiler veya yirmi beş nokta beşler arasında bir bölge çıkıyordu. Dolayısıyla biz burada yirmi beş nokta iki, yirmi beş nokta üçlerin yine yazıyoruz arkadaşlar. Burada sekiz Nisan tarihinde e, olabilir mi diye yine buraya e, Twitter sayfamızda Doktor Finansal Teknik diye aratırsanız arkadaşlar çıkacaktır. Eğer takip etmek isteyen arkadaşlar varsa. E, buraya da notumuzu düşelim birazdan. Yine şuraya yazalım. sekiz Nisan'a kadar yirmi beş nokta iki gelebilir mi?
Evet, buraya yazıyorum. Bunun da sebebi demin çizdiğimiz üçgen grafiği. Peki indikatörlere baktığımızda ise arkadaşlar burada daha yükseliş hareketinin daha yeni başladığını ve yirmi dört buçuk seviyesinden de yükseliş trendine geçtiğimizi söyleyebiliriz ve ons sinyal tablosuna, yani ons gümüş sinyal tablosuna da artık biz yükseliş hareketimizi burada işleyebiliriz. Yayınlar esnasında biz bunları yüzde seksen olarak işliyoruz. Ve burada da yirmi dört buçuktan yükseliş hareketine geçtiğimizi burada yazdıktan sonra alt tarafa koyarsak daha iyi olacaktır. Ve bir önceki sinyal de yirmi altı dolardan düşüş olarak gelmişti. yirmi altı, yirmi altı nokta altılardan nereye kadar geldik? yirmi üç nokta yediye ve yirmi dört buçuktan başladık. Şu anda en yüksek yirmi beş dolarları neredeyse gördük ve yirmi beş nokta ikiye de çok bir şey aslında kalmadı. Ve yolumuza devam ediyoruz ve önceki sinyaller de yine kanalımızda mevcut. Bunların da yüzde seksen, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan başarıyla ben devam ettiğini düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Sadece teknik analiz sistemimize bağlı olarak oluşturduğumuz e, sinyal tablomuz ve burada da e, bir sistem e, kurallarını takip etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Teknik analizin gücünü göstermeye veya sevdirmeye çalışıyoruz sizlere. Peki e, gram gümüş tarafına geçersek durum nasıl? Gram gümüş tarafına geçtiğimizde dün e, şu noktalarda direnç olduğundan bahsetmiştik. Sürekli dirençle karşılaşıyorduk. Dün demiştik ki arkadaşlar e, yine bakalım altı kırk altı üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye yazmıştık. Ve şu an altı kırk altıların üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Alt noktada altı otuz sekizler e, görülse de burada dolar kaynaklı bir düşüş olmuştu ve halen de e, yükseliş hareketinin hafif de olsa devam ettiğini söyleyebiliriz. Yine burada Investing sitesinden e, farklı olarak TradingView'de de bunu bir kontrol edelim mum grafiğini. Evet, mum grafiğine baktığımda da yine burada hafif alıcılı yatay bir seyir devam ediyor. Bakın burada da e, dün onu yazmıştık. Ya, gram gümüşte yatay yükseliş hareketi devam ediyor. altı kırk altı üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye yazmıştık. Yine benzer şekil şeyleri yazacağız. E, çok farklı, farklı bir şey yok. E, dolardaki harekete dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. altı kırk yedi altı kırk sekiz bölgesi e, bizim için önemli. Şöyle yapalım. kırk üç, kırk beş, kırk altı seviyesine bir bakalım. Fibolar var mı acaba orada? kırk beş çıkıyor burada. Buradan baktığımızda da kırk sekizler çıkıyor. Tamam arkadaşlar, yine kırk altı kırk yedi yazmamızda çok farklı bir durum yok. Onu da özetleyebiliriz. Evet, şimdi çok uzatmadan ben özeti burada yapacağım. Ons gümüşte yirmi dört buçuktan yükseliş trendine girdik. yirmi dört nokta yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder.
Yükseliş trendinin potansiyeli sekiz Nisan'a kadar yirmi dört, yirmi beş nokta yirmi, yirmi beş nokta beş seviyelerini hedefleyebilir. Destek ve dirençleri yazalım. Ee, en son yirmi beş dolarlar civarında olduğumuza göre burada da yine benzer noktaları yazabiliriz. Dünkü notlar geldi. Bir daha koyalım. Heh, geldi arkadaşlar. Çok şükür silinmemiş. yirmi dört nokta beş ve yirmi dört dolar e, bizim desteğimiz, sonrasında da yirmi üç nokta sekiz yazabiliriz. Direnç noktasında ise e, burada yirmi beş, yirmi beş nokta iki, yirmi beş nokta beş yazabiliriz. Gram gümüşte ise hafif yatay, e, şöyle diyelim, yatay yükseliş hareketi devam ediyor. E, dolar e, gümüş onstaki yükselişi yok ediyor. E, altı kırk altı üzerinde kaldıkça yükseliş devam eder. Yükseliş trendi. Peki destek altı kırk bir, altı otuz sekiz, altı otuz beş. E, direnç ne? Direnç burada altı e, kırk sekiz olduğumuza göre altı elli bir, altı elli beş, altı elli sekiz, altı altmış bir yine aynı dirençleri yazıyoruz arkadaşlar. Evet, burada da özetimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Kısacası e, biz burada gümüş tarafında e, ons tarafındaki yükselişle e, net bir şekilde bunu gö- gö- gözlemleyemiyoruz gram tarafındaki yükselişi. Çünkü dolar T L'de bir düşüş trendine girdik. sekiz yüz yirmi üçlerden, sekiz otuz altılardan, hatta sekiz kırk altılardan bugün sekiz onlara kadar düştük. Bunun e, sebebiyle arkadaşlar e, gram gümüşte yukarı gidemiyor. E, ancak ons gümüşte biz yükseliş hareketlerinin e, birkaç gün daha devam edeceğini düşünerek burada en azından şu ikili tepenin yeniden test edilmesi söz konusu olabilir. Yani altı elli beşlere doğru e, pazartesi salı gününe kadar gelme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yani şu bölgeye hareket etmemiz e, mümkün gözüküyor. Dolarda da eğer çok sert düşüş gelmezse e, o şekilde değerlendiririz. Son olarak dolar sekiz T L'ye düşerse eğer e, burada da yirmi beş buçuk tarafında olursak ons gümüşte, burada da otuz bir nokta bire bölersek altı elli beş, altı elli altılar karşımıza çıkma ihtimali olduğunu yine bizlere gösteriyor. Yatırım tavsiyesi olmadan şöyle bir hesap yapmış olduk ufaktan. Evet arkadaşlar, ayrıca teknik analiz eğitimimiz kursunun hakkında bilgi almak isterseniz sol alttaki mail adresine bir boş mail atabilirsiniz veya kanalımızda da bir tanıtım videosu var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.